Ses de verildi hocam. Haberiniz olsun. Verildi.
Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar tekrar. Ee, merhabalar, merhabalar. Son dersimiz e, az kaldı iftara da. Sorularımızı çözelim. Çözmeden önce biyoteknolojiyi bitirelim. Yararlarından, zararlarından ve gelecekteki biyoteknolojinin imkanlarından biraz bahsetmek istiyorum. Ondan sonra birkaç soru çözüp bitireceğiz arkadaşlar inşallah. Peki. Arkadaşlar, şimdi biraz biyoteknolojinin yararlarından bahsetmek istiyorum. Hayatımıza nasıl yararları var?
İlaçlar biyoteknoloji sayesinde mi üretiliyor? Evet. Organ nakli mesela biyoteknoloji sayesinde mi yapılıyor? Evet. Arkadaşlar çeşitlilik biyoteknoloji sayesinde mi arttı? Evet. Aşı üretimi biyoteknoloji sayesinde mi yapılıyor? Evet. Peki arkadaşlar temizlik ürünleri yine biyoteknoloji sayesinde elimize ulaşıyor. Sebze meyvelerin raf ömrünün uzaması biyoteknoloji sayesinde oluyor. Kirli suların arıtılıp bize içme suyu şeklinde gel- gelmesi, temiz suya dönüştürülmesi bu biyoteknoloji sayesinde oluyor. Peki. Dirençli bitkiler, harikasınız. Evet. Yapay doku ve organların üretilmesi. En son geldiğimiz nokta yapay ve doku organ üretimi arkadaşlar. Yine biyoteknoloji sayesinde oluyor. Bunlar bizim yararlarımızdı. Peki biyoteknolojinin hiç mi zararı yok? Bir bakalım. Bir kere arkadaşlar biyoteknoloji bize silahlan, silah üretimini öğretmiştir. Ama bu her zaman yararlı alanda kullanılmamıştır. Silah üretimi arkadaşlar zararlı bir sonuç olarak kabul edilir dünyada. Silah üretimi zararlıdır. Bir. İkincisi arkadaşlar G D O'lu ürünler, bu ıslah çalışmasından dolayı G D O'lu ürünlerin artması bu zararlarındandır. G D O'lu ürünlerin artmasından dolayı canlıların e, farklı farklı şekilleri ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Mutasyona uğrayan canlılar ortaya çıkmıştır. İnsanın sağlığını zararlı yönde etkilediği için sağlık direncini kırmıştır. Bunlar nedir? Zararlarındandır arkadaşlar. Peki var mı aklınıza gelen zararlar? Alerji kesinlikle arkadaşlar. Bu da biyoteknolojinin zararlarındandır. Arkadaşınız yazmış. Ekolojik dengenin bozulmasına sebep olur. Kim? Biyoteknoloji. Niye? Ekolojik dengenin niye bozulmasına sebep oluyor? Şu anlamda arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, bazı canlılardan işte yapılan e, bitki, me, bitkiler var, ürünler var diyelim. Ürünler bazı canlılar kullanılarak yapılıyor ya da ilaçlar ya da deneyler. Bunlar canlı hayvan üzerlerinde denedikleri için bu deneyler, e, biyoteknoloji alanındaki deneyler ekolojik dengenin bozulmasına sebep olmuştur. En önemli sebebi de arkadaşlar aslında ekolojik dengeyi elinde tutan bazı şirket ve kurumlar güç dengesini bozmuştur. Güç dengesini. Bu da en önemli zararlarından bir tanesidir. Peki Arkadaşlar, gelecekteki biyoteknolojiden temennimiz ne? Gelecekteki biyoteknoloji ürünü e, çiftçisiz ve topraksız besin üreteceğiz. Gelecekteki e, dünya için konuşuyorum. Çiftçiye ya da toprağa ihtiyaç olmadan biz besinler üretebileceğiz. Ya da organ üretebileceğiz arkadaşlar. Doku ve organ. Bu ne demek? Birçok hastalığın ortadan kalkması demek. Ne gibi? Kanser gibi. Doku ve organ üreteceğiz. Peki sera gazlarından, sera gazlarından bizi tamamen koruyan sentetik bir örtü meydana getireceğiz. Bu ne demek? Zararlı ışınların hiç dünyamızda uğramaması, hiç dünyamızda kalmaması demek arkadaşlar. Bunlar bizim yakın gelecektekinde temennimiz inşallah. Peki, e, klonlamadan bahsetmiştik ya. Klonlamayı biz zaten tahtada defalarca çizmiştik, o Dolly örneğini. Ama ben onu tekrar göstermek istiyorum. Bir arkadaşınız da mesaj atıp sormuş zaten. Bir o klonlamayı görebilir miyiz acaba? Bir görselimiz vardı yönetmenim. Evet. Şimdi bu önemliydi arkadaşlar. Kopyalama işlemi. Ee, bunu tekrar bir hafızamızı yenilemek istiyorum. Klonlama neydi? Bilim dalı değildi. Uygulama alanıydı hatırlarsanız. Burada arkadaşlar A ve B koyunlarımız vardı hatırlayacak olursanız. Ne yapıyorduk? Koyunun vücut hücresini alıyorduk. Diğer koyunun da yumurta hücresini alıyorduk. Şekilde görüyorsunuz. Daha sonra vücut hücresinin D N A'sı alınıyordu. Yumurta hücresinin de çekirdeği. D N A çekirdeğe aktarılıyordu. Hücre çoğaltılarak embriyo oluşturuyordu. Birden fazla embriyo oluşturuyordu. Sağlıklı, sağlıklı birey oluşturmak için, en sağlıklı bireyi tutturmak için. Daha sonra arkadaşlar embriyo başka bir dişi koyunun rahmine yerleştiriliyordu. Başka bir dişi koyunun rahmine yerleştiriliyordu ve oluşan kuzunun genetik yapısı tamamen hangi koyunla? A koyun, yani D N A'sı alınan koyun ile aynı oluyordu. Klonlama işimiz buydu arkadaşlar. Peki. Arkadaşlar bir de aşılama var demiştim. Aşılamayı unutmuyorsunuz. Üçe ayrılıyordu. Son cümlem buydu bir önceki derste. Tam olmadı. Aşılama arkadaşlar üçe ayrılıyor. Suni aşılama. Suni aşılama dediğimiz canlı insanlar arasındaki aşılama. Mesela bu tüp bebek tedavisi var ya, ekranda görüyorsunuz arkadaşlar aşılamayı. Tüp bebek yöntemi bu şekilde. Ekranda görüyorsunuz. Bu suni aşılamadır arkadaşlar. Burada ne yapılıyor?
Evet. Aşılarda arkadaşlar tüp bebek yöntemi ve mikro enjeksiyon yöntemi olarak bilinir bu. Mikro enjeksiyon yöntemiyle arkadaşlar e, sperm hücresi yumurta hücresinin içerisine enjekte ediliyor. Şekilde görüyorsunuz. Şekle bakarsanız. Evet. Buna da biz aşılama diyoruz. Peki o zaman sorulara geçebiliriz. Birinci sorumuzu alalım.
Peki ona girer mi?
Tetanoz neye gidiyor? Tetanoz aşısı mı? Aşısı? Evet.
Girer.
Vitamin üretimine girer. Evet, sorulara geçtik. Birinci soru ekranda. Haydi bakalım.
Kesin
Evet, haydi bakalım. Farklı cevaplar görmek istemiyorum. Vaktiniz var, okuyun.
Sorar mısın hangisi A, B, C diye? Sonra söylesin.
Evet, şıkları biz sildik arkadaşlar. Siz zaten abi hangisinin A olduğunu inşallah biliyorsunuz. Biz sayfanın başından başlıyoruz arkadaşlar Türkler olarak. Hangisine ulaşılamaz demiş. Dikkatli çöz. Yanlış cevap görüyorum. Hepiniz yanlışlıkta hemfikirsiniz. Harika. İlk doğru cevap Burak Şaran. Tebrik ederim. Peki. Burak doğru cevabı verdi arkadaşlar. Sonra da Samet verdi. Sonra da Burak Mert Önal. Peki. Haydi. Burak Şara'yı tebrik ediyoruz. Bir bakalım. Mutasyonlara birçok şey neden olabilir. Mutasyonlar genlerde meydana gelen değişimlerdir. Bu değişimlere X ışınları, kimyasal yüksek kimyasallar, yüksek sıcaklık, ortamın pH'ı ve benzeri etkinler neden olabilir. Bu etkiler D N A'ya zarar vermektedir. Eğer mutasyonlar üreme hücresinde oluşursa kalıtsaldır, yavru bireye geçer. Ama vücut hücresinde oluşursa kalıtsal değildir. Sadece o canlıyı etkiler falan filan demiş. Bir insan bir bitkide mutasyona neden olan bazı etkiler verilmiştir. Hangilerine ulaşılamaz demiş. Hangilerine ulaşılamaz?
Yeni çocuk Zeliha cilt kanseri doğar. Hemen o zaman ilk şekli inceliyorum. Alperen kanser ultraviyo, ultraviyole ışınlarına maruz kalmış. Alperen cilt kanseri olmuş. Sonra başka bir cilt kanseri olan Hülya ile arkadaşlar çaprazlama yapacaksın. Çaprazlama. Şimdi çocuklarına bak. Hülya ile evlendi. Tamam. Çaprazlama. Arkadaşlar cilt kanseri mutasyona sebep olmuş. Evet. Taşıyıcı da olabilir. Evet. Kendisi cilt kanseri. Yani demek istiyorum ki büyük A büyük A olmak zorunda değil. Bu belki büyük A küçük A'dır. Belki Hülya da büyük A küçük A'dır. Doğru mu? O yüzden bir ihtimal olmama ihtimali de var. Anladınız mı biri? Evet. Devam. Hangisinde ulaşılamazı arıyoruz? Yeni bitki kesinlikle soğuğa dayanıklı olur. Hemen geldin baktın tozlaşma. Çiçek tozları ultraviyole ışınlarına maruz kalmış. Soğuğa dayanıklı geni taşıyor. Geni değişiyormuş. Yeni yetişen bitki. Şimdi soğuğa dayanıklılık geni değişiyor. Soğuğa dayanıklı oluyor demiyor sana. Değişiyor. Yeni bitki kesinlikle soğuğa dayanıklı olur ya da olmaz. Bir şey söyleyemem. Yeni çocukta zamanla mutasyon, mutasyon görülmez demiş arkadaşlar. Yeni bitki ana bitkinin genleri farklıdır. Bir kere dört kesinlikle doğru değil mi? Yeni bitki ile ana bitkinin genleri farklıdır. Şimdi burada mutasyona sebep olmuş ama burada üreme hücreleri mi? Kalıtsal mı? Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yeni çocukta zamanla mutasyon görülmez. Arkadaşlar zamanla mutasyon görülebilir. Niye görülmesin? O da belki taşıyıcı. Olamaz mı? Cevabımız bir, iki ve üç olacaktı. İlk doğru cevabı sanırım Burak Şahara verdi arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Sonra Burak Mert, Samet Kılıç. İkinci sorumuz. Aferin. Doğru cevaplar gelmiş. Dikkatli okuyorsunuz. Haydi bakalım doğru cevapları bekliyorum. Musab ilk doğru cevabı verenlerden. Nida dikkat ediyorsun. Yunus Tekin dikkat ediyorsun. Hüsna dikkat ediyorsun.
Haydi bakalım o zaman beraber. Sirke sineğinin normal göz rengi koyu kırmızıdır. Fakat göz rengini kontrol eden genlerin yapısında meydana gelen değişim sonucu göz rengi beyaz, pembe, turuncu veya kahverengi olan yavrular ortaya çıkabilir. Laboratuvarlarda X ışınlarına maruz kalmış gri vücutlu, kırmızı gözlü, normal kanatlı sirke sineklerinden sarı vücutlu, beyaz gözlü, kıvrık kanatlı bireyler elde edilmiştir. Buna göre diyor hangisi yanlıştır? Bak, laboratuvar ortamı ortam koşullarına göre değiştiriyor. X ışınları sirke sineğinin genlerini değiştirmiştir. Doğru mu yanlış mı? Bir kere doğru değil mi? Ne olması gerekiyordu? Kırmızı olması gerekiyordu. Pembe, turuncu, beyaz, kahverengi olmuş. Sirke sineğinin göz rengi mutasyona uğramıştır. Olabilir. Zararlı ışınlar sonuçta. Kıvrık kanatlı sirke sineğinin yavruları da kıvrık kanatlı olur. Böyle bir şey var mıydı? Aslında burada kıvrık kanatlı sirke sineğin yavruları da kıvrık kanatlı olur diyor ya, bak kıvrık kanatlı bireyler elde edilmiştir diyor. Eğer ortam koşulları aynıysa olabilir. Niye olmasın ki? Bak bu şimdi e, Nida C demişti, o yüzden bunu özellikle açıklıyorum arkadaşlar. Yukarıda diyor ki gri vücutlu kırmızı gözlü normal kanatlı sirke sineklerinden sarı vücutlu e, beyaz gözlü kıvrık kanatlı bireyler elde edilmiştir. Şimdi bu neye bağlıydı? O kıvrık kanatlı ya da düz kanatlı olması ortam koşullarına bağlıydı. Kıvrık kanatlı olandan ben tekrar kıvrık kanatlı birey elde edebilirim. Ortam koşulları yine aynı sıcak, gerekli sıcaklığı tutarsa. Beyaz gözlü sirke sineğin yavruları kırmızı gözlü olur. Bu ne demek biliyor musun? En başta kırmızıydı, yavrular beyaz oldu. Daha sonra tekrar dedeninkinden kırmızı olacak demek. Yani mutasyon, en baştaki birey sağlıklı, mutasyon geçirdi, beyaz oldu. Daha sonra o mutasyon etkisi ortadan kalktı, kırmızı oldu demek. Ama mutasyon etkisini ortadan kaldırınca özelliği değişen bir etki değildi ki arkadaşlar. Eski haline dönebilen bir şey değildi mutasyon. Bu sebepten dolayı cevap Diyarbakır. Diyarbakır olamaz. Anladınız mı? Evet, biliyorum acıktınız, yoruldunuz arkadaşlar. Birkaç tane soru çözelim, bırakacağım size. Ee, üçüncü soruya bakalım. Üç.
Siz üçüncü soruyu okurken ben D şıkkını tekrar edeceğim Emirhan için. Emirhan demiş ki D'yi tekrar anlatır mısın? Emirhancığım, beyaz gözlü sirke sineğin yavruları kırmızı gözlü olur. Beyaz gözlü kırmızı gözlü sağlıklı bireyden oldu. Beyaz göz bir mutasyona uğramıştı. Beyaz gözden tekrar kırmızı göz oluşması demek e, mutasyon etkisi ortadan kalkınca mutasyon da etkisini yitiriyor demek. Halbuki mutasyona uğrayan sebebi ben ortadan kaldırınca mutasyon eski haline dönmüyordu. Emirhancığım, anladın umarım. üç için doğru cevaplarınızı bekliyorum. Gelmiş cevaplar. Bir tane yanlış cevap gördüm o arada. Semra Mete. Hadi o zaman. Diyarbakır diyorsunuz. Bence de. Bir bakalım. Kuzey kutbunda yaşayan kutup ayıları beyaz renkli kürke sahiptirler. Bu kürk onların bulunduğu ortamda farklı edilmesini zorlaştırır. Böylece kutup ayıları kolayca avlanır ve av olmaktan kurtulurlar. Derilerinin altında bulunan kalın yağ tabakaları sayesinde soğuk havalardan etkilenmezler. Diyor ki, paragrafta kutup ayılarının gerçekleştirdiği adaptasyonların hepsi aşağıdakilerin hangisi? Ha, yukarıdaki diyor adaptasyonlar diyor hangi seçenekte verilmiştir? Bak, kutup ayıları beyaz renkli kürke sahiptir diyor. Ortamda fark edilmesi. Fark edilmesi avlanma. Avlanma cepte. Zaten bir şık da varmış. Devam. Diyor ki böyle kutup ayıları kolayca avlanır ve av olmaktan kurtulur. Derilerin altında bulunan kalın yağ tabakaları. Kalın yağ tabakaları demek vücut sıcaklığını koruma demek arkadaşlar. Fark edilmesini zorlaştırır demek beslenme. Niye? Kutup ayıları da biliyorsunuz küçük küçük balıklarla besleniyor arkadaşlar. Oradaki balıklarla besleniyor. Kendisi fark edilmezse kolayca kendi de avlayabilir. Demek ki cevabı Diyarbakır'dı. Ben burada bir şey söylemek istiyorum kutup ayılarıyla ilgili. Arkadaşlar ekvatoral bölgede yaşayan ayılar ve kutup ayıları var. Ee, bunlar neydi? Varyasyondu. Hani çeşitliliği sağlıyordu ama unutmamanız gereken bir şey var. Bir soru gördüm az önce. O yüzden söylüyorum. Varyasyon aynı tür içerisindeki çeşitliliktir. Ha. Aynı tür. Yani bir tilki ile bir ayı arasındaki varyasyondan bahsedemezsin. Bir türün farklı çeşitlerine biz varyasyon diyoruz. Aynı bir varyasyondan bahsetmem için aynı tür olması, olması zorunludur. Peki dördüncü soruyu alalım. Evet arkadaşlar çözüyorsunuz. Cevaplarınızı bekliyorum.
Yanlış cevaplar görmek istemiyorum. İlk doğru cevabı Emirhan verdi. Haydi bakalım. Dördüncü sorudayız. Evet, Nagihan çöl tilkisiyle normal tilki gibi. D N A'nın çift zincirine karşılıklı nükleotitte oluşan hatalar D N A tarafından onarılamaz. Buna göre onarılmayan bu hatalara mutasyon denir. Hangisi diyor mutasyona uğramıştır? Amaç neydi? Ben neyi bulacağım arkadaşlar? İki zincirin de aynı bölgesinin zarar gördüğü şıkkı bulacağım. Bu da hangi şıkta var sadece? A şıkkında var. Peki. Tamam. Yok, beni göstermeyin. Tamam. Beşinci soru.
Arda'ya söyle derse konsantre.
Arda, boş konuşmuyorsun. Derse konsantre ol.
Ardalar. Derste uğraşlar. Ardalar.
İki Arda da. Evet, Nida cevap verdi. Ama Nida dikkat ediyorsun. İlk doğru cevabı Musab verdi. Mi? Hiranur vermiş. Hiranur ve Musab. Arkadaşlar niye dikkat etmiyorsunuz? Şuraya doğru cevabı yazacağım diye kendinizi yırtmanıza gerek yok. Bir adam akıllı okuyun. Kendimi bir an şaşır kaptırıyorum. Ders, derste, sınıfta falan sanıyorum ha. Hiç gazım alamıyorum da sonra kendimi frenliyorum. Neyse. Evet, soruya bakalım. Verilen metinden yararlanarak bu kalemunla ilgili Musab'cığım senin sorun. Hangileri, hangi sorular yap-, doğru cevaplar verilebilir demiş. Kertenkeleler ile aynı takımda bulunan bu kalemunun uzunlukları sekiz altmış santim arasında değişmektedir. Çok yavaş yürürler, bir dal üzerinde dakikada en fazla on iki adım atabilirler. Dilleri boylarının yaklaşık bir bir buçuk katı uzunluğundadır. Ağaçta yaşarlar, kavrayıcı ayakları ve kuyrukları dallar üzerinde rahatlıkla hareket edebilir. Renk, desen sabit değildir. Peki. Bulundukları ortama uyum sağlarlar. Bunların hepsinden ben ne çıkarıyorum? Bulunduğu ortama uyum sağlar. Bütün bu kalemunlar renk değiştirirler. Sana sadece işte ekvatoral bölgedeki e, bu kalemonlardan bahsetmemiş değil mi? Genel bir terim kullanmış. Bu kalemonlar demiş. Peki kavrayıcı ayakları adaptasyon örneğidir ki yaşama tutunsun değil mi? Ortama uyum sağlamaktır bu. Bu yüzden hepsi doğrudur arkadaşlar. Cevap bir, iki ve üç. Evet. Var mı sorunuz?
Miraç, tamam, Allah canını almaya Miraç. Evet, Musab ne demiş? Bu kalemonlar bizim türe düşman. Arizona kertenkele. Altıncı soru.
İkinci maddeyi anlamadım bir daha.
İkinci maddeyi anlayamadım. Bütün bu kalemonlar renk değiştirir. Neydi? Yukarıda soruda herhangi bir sınır, bir bölge, mesela ekvatorun şu bölgesinde yaşayan bu kalemonlar şu özelliklere sahiptir demiyor. Bu sebepten dolayı bu bütün bu kalemonlar için geçerlidir. Bunu da kabul ediyoruz. Evet, altıncı soru. Son sorumuz. Son sorumuz.
Kafası olmasından güzel bir
Son sorumuz, doğru cevap verene kadar bekleyeceğim.
Ahmet.
Tamam, hadi. Doğru cevap verdiniz. Genellikle çöllerde yaşayan develerin hörgüçleri yağ depolayabilme özelliğine sahiptir. Bu develer yeterli yiyecek bulamayınca hörgüçlerindeki yağı kullanırlar. Uzun bacakları yumuşak, geniş ve ayakları develerin kumda yürümesini kolaylaştırır. Ayrıca koruyucu kirpiği, tüylü kulak delikleri ve gereğinde kapanabilen burun delikleri kum fırtınalarından kendini korur demiş. Hangileri doğrudur? Yaşadığı ortama uyum sağlamak için özel yapıları vardır. Değil mi? Adaptasyon sağlıyorsa özel yapısı vardır. Niye? Hörgücünden bahsediyoruz. Bu her canlıya özgü bir şey değil. Devenin tüylü kulak delikleri kalıtsaldır ve yavrularına aktarılır. Sen hiç hörgüçsüz bir deve gördün mü? Bu da aynı şey. Bu da doğru o zaman. Hörgücü olması bir adaptasyon örneğidir. Evet, hepsi doğru. Şimdi arkadaşlar dersimiz bitti. Kendinize iyi bakıyorsunuz.
Denemeyi hatırlat Tuğçe Hocam.
Pazar günü denemeniz var. Denemenizi arkadaşlar dersin başında söylemiştim. Büyük bir özveriyle çözüyorsunuz. Sizin sınava sayılı günleriniz kaldı. Sınav, gerçek sınav bilincinde çözüyorsunuz. Arkadaşlar ona dikkat edelim. Sonuçlarınızı tek tek inceleyeceğiz biz. E, denemeyi çözdükten sonra zaten tekrar konuşuruz. E, deneme çözmeyi haftalık her gün, yani haftalık dediğim haftadan haftaya ders yaptığım için söylüyorum. Her gün genel deneme çözmeyi artık unutmuyorsunuz. Ee, İnşallah bayramdan sonra e, durumlar normalleşir de sınavdan önce az bir süre de olsa birlikte bir görüşürüz arkadaşlar. Temennimiz bu yönde. Bu o zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Ee, ya, sormak istediğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.